Sahte gelin Melisay son bölümde çok koruduğu Emrah'la yüz yüze geldi. Çok korumuş olduğu sevgilisini halen korumaya devam etmekte. Hatta onun suçunu da ben yatarım ifadelerini kullandı. Didem Arslan bu sözlerine sert tepki vererek Melisay'ı uyardı. Emrah halen ben suçsuzum ibarelerini kullansa da Afyon'da bir dolandırıcılık yaparken çekilmiş görüntüleri ortaya çıktı. Bu görüntülere Emrah'ın savunması ise şunlar oldu. Melisay ben evleniyorum dedi. O dönemde ayrılmıştık. Ben halen dolandırıcı olduğunu bilmiyordum. O sebepten dolayı ben dayısı gibi onun düğününe gittim dedi. Afyon'daki dolandırılan aile ise bunlar bizi dolandırdı. Hepsi yalan söylüyor ibarelerini kullandı. Herkes gibi bu işin sonu nerede son bulacağını merakla bekliyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.